Rüyada üzüm görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı bir şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada üzüm görmek, mevsiminde görülen üzüm genellikle hayırlara yorumlanır ve kişi için çok iyi gelişmelere işarettir. Mevsimi dışında görülen üzüm ise üzücü olaylar yaşamaya, gözyaşı dökmeye ve kederlenmeye tabir olunur. Mevsiminde görülen üzüm ağız tadına, bol kazanca ve büyük variyete işaret eder. Bolluk ve bereketin yanı sıra, alın teriyle kazanılmış mal ve rızık anlamına gelir. Üzüm salkım şeklinde görülürse, bu ailedeki huzur ve mutluluğu simgeler. Zamanında görülen üzüm, sağlıklı, uzun ve mutlu bir yaşamı ifade ederken, zamanı dışında görülen üzüm, zorluklarla karşılaşılacağına delalet eder. Zamanı dışında görülen üzüm, kişinin yapmayı planladığı hayır işlerini erkenden gerçekleştirmesi gerektiğini gösterir. Ayrıca, üzüm görmek, kişinin sosyal ilişkileri ve duygusal bağlarıyla ilgili durumları da işaret eder. Ailevi ve arkadaşlık ilişkilerinin güçlenmesi, sevgi ve şefkat arayışı gibi duygusal durumların ön planda olduğunu gösterir. Rüya sahibinin, içinde bulunduğu ruh haline bağlı olarak, üzümün farklı anlamları da olabilir. Örneğin, stres ve kaygı dönemlerinde üzüm görmek, bu duyguların hafifletilmesi ve huzur arayışının bir yansıması olarak yorumlanabilir. Rüyada beyaz üzüm görmek, güzel ve huzurlu bir evlilik hayatını işaret eder. Ayrıca bu rüya, mutluluk ve sakinlik vaat eder. Rüyada siyah üzüm görmek, hayırlara işaret eder ve sıhhat, mutluluk, başarı ve güzel bir ömür geçireceğine delalet eder. Rüyada üzüm suyu görmek veya içmek, güzel ve uzun bir yaşamı simgeler. Bu rüya, kişinin huzurlu ve keyifli bir yaşam süreceğini, aynı zamanda uzun ömürlü olacağını gösterir. Rüyada siyah üzüm yemek, genellikle iyi değildir ve rüya sahibinin yaşayacağı bir üzüntüye işaret eder. Eğer üzüm mevsiminde değilse, bu da sağlık sorunlarına delalet edebilir. Rüyada çavuş üzümü yemek, mal ve mülke işaret eder. Bu rüyayı gören kişi, büyük zorluklarla birlikte çok çalışarak mal sahibi olacağını belirtir. Rüyada üzüm almak, büyük bir firmadan iş teklifi alınacağına ve yeni bir hayata adım atılacağını işaret eder. Bu rüya, istenen her şeye kısa sürede ve sıkıntı çekmeden kavuşulacağını, ayrıca ruhsal motivasyonun artacağını gösterir. İş hayatındaki ilerleme, aile hayatında da olumlu değişimlere yol açar. Rüyada üzüm yıkamak, zor bir durumun yakınların desteğiyle hızla atlatılacağını belirtir. Sorunun ortadan kalkması, eğitim ve iş hayatında başarılı adımlar atılmasına ve hayallerin gerçekleşmesine işaret eder. Rüyada üzüm ikram etmek, büyük bir başarı ve kazanç getiren bir projenin sevdikleriyle paylaşılacağını gösterir. Ayrıca, duygusal olarak yakın olunan birine evlilik teklifi etmeyi ve olumlu yanıt alarak düğün hazırlıklarına başlamayı da ifade eder.
Rüyada üzüm dağıtmak, rüya sahibinin eli açık ve yardımsever birisi olduğunu gösterir. Bu kişi, yardıma muhtaç olanlara yardımcı olmaya çalışacak, yoksul ve yetimlerin haklarını gözeterek kazancını Allah yolunda harcayacaktır. Rüyada üzüm toplamak, eğitim hayatında alınan bilgi ve deneyimler sayesinde kendi işini kurma yolunda adımlar atılacağını işaret eder. Başlangıçta işin başında durulacak, ardından sistemin oturmasıyla birlikte kazanç kapılarının açılacağına delalet eder. Rüyada üzüm hoşafı içmek, mal ve mülk sahibi olma ile birlikte bedenen ve ruhen sağlıklı olmaya tabir edilir. Rüya sahibinin, kendisine destek olacak bir aile büyüğü sayesinde iş sahibi olacağı ve bu işten önemli kazançlar elde ederek sorunlarını çözeceği anlamına gelir. Rüyada üzüm sirkesi görmek, maddi olarak yardım edilen bir kişinin rakiplerle işbirliği yaparak rüya sahibinin işlerine engel olmaya çalışacağını gösterir. Ancak iş hayatındaki itibar sayesinde bu sorunun kısa sürede çözüleceğine, işlerin devam edeceğine ve kazancın etkilenmeyeceğine işaret eder. Rüyada üzüm salkımı görmek, aile bireyleri arasında nifak sokmaya çalışan kişilerin bulunup uzaklaştırılacağına delalet eder. Sorunlar ve tartışmalar sona erecek, hane içerisinde huzur ve mutluluk artacak, aile içindeki birlik ve beraberlik güçlenecektir. Rüyada üzüm yemek, maddi olarak büyük getirisi olacak bir işin başarıyla tamamlanacağını işaret eder. İşlerin kazançlı hale geleceği, dertlerin ve sıkıntıların sona ereceği, verilen emeğin karşılığını bulacağı ve hayırlı işlere imza atılacağı anlamına gelir. Ayrıca, sevinçli bir haber alınacağı ve kısa süre içinde daha iyi bir işe sahip olunacağı belirtilir. Rüyada üzüm bağı görmek, yakın bir arkadaşla birlikte gireceği bir işte başarılı olunacağına ve büyük bir parasal kazanç elde edileceğini işaret eder. Bu işin devamında başka projelere yönelerek kaynak oluşturulacağı ve sağlık sorunlarının çözüme kavuşacağı anlamına gelir. Rüyada üzüm yaprağı görmek, hayallere ulaşmak için çok küçük bir adım atılması gerektiğine delalet eder. Bu adımın atılması halinde büyük bir başarı kazanılacak, hayaller kısa sürede gerçekleştirilecek ve kişinin kendine güveni artacaktır. Rüyada üzüm asması görmek, aile büyüklerinin desteğiyle rakiplerin yenileceğine ve sadece rüya sahibinin değil, evlatlarının ve torunlarının da kazanç elde edeceği bir işe girileceğine işaret eder. Askıda kalan işlerin sonuçlanacağı ve verilen sözlerin yerine getirileceği belirtilir. Rüyada siyah üzüm görmek, bol kazançlı bir işe girmek için aile bireylerinden destek alınacağını işaret eder. Bu destekle hayırlı kazanç kapıları elde edilecek, anne baba duaları sayesinde büyük engellerle karşılaşılmayacak, mal ve mülk sahibi olunacaktır. Ayrıca, dert edilen sorunların kısa sürede çözüme kavuşacağına ve gözde büyütüldüğü kadar önemli olmadıklarının anlaşılacağı anlamına gelir. Rüyada kırmızı üzüm görmek, sağlık sorunlarının tedavi edileceğine ve uzun zamandır çekilen hasretin sona ereceğine delalet eder.
Küslerin ve dargınların barışacağı, rakiplerin kendi kurdukları tuzaklara düşeceği, karanlıkların aydınlanacağı ifade edilir. Yapılacak işler sayesinde maddi olarak rahat bir yaşam sürülecek, rahat bir işin kapıları açılacak ve hayırlı bir kısmetle evlilik yoluna gidileceği belirtilir. Rüyada yeşil üzüm görmek ve yemek, iş ve aile hayatında olumlu gelişmeler olacağını işaret eder. Ortaya konulacak bir çalışma sayesinde borçların biteceği, yatırım yapacak kadar tasarruf sağlanacağı ve aile bireylerinin mutlu olacağı anlamına gelir. Ayrıca, refah içinde bir yaşam sürüleceği ve kardeşler arasındaki sorunların çözüleceği belirtilir. Rüyada üzüm istemek, hayata geçirilmek istenen bir projenin maddi sorunlar nedeniyle gerçekleştirilemediğine, ancak yakın bir arkadaşın bulacağı kaynak sayesinde bu sorunun çözüleceğine delalet eder. Projenin hayata geçmesiyle birlikte maddi açıdan büyük bir kazanç elde edileceği ve akrabalardan birinin sıkıntısının giderilmesinde yardımcı olunacağı ifade edilir. Rüyada taze kara üzüm görmek, işlerin beklenenden daha iyi gideceğine, sorunların ortadan kalkacağına ve rüya sahibinin kendi işine sahip olacağını işaret eder. Yeni bir ev alınacağı, rakiplerin yenileceği, işlerin yoluna gireceği, dertlerin sona ereceği ve büyük bir iş için ortaklık kurulacağı anlamına gelir. Rüyada dalından siyah üzüm yemek, aile hayatıyla ilgili doğru bir karar verilmesi sayesinde iş hayatında mutluluk duyulacağına delalet eder. Hayattan alınan zevkin artacağı, daha olumlu bir bakış açısına sahip olunacağı, sıkıntıların silinip gideceği ve rakiplerin yenileceği belirtilir. Ayrıca, halk tarafından sevilen biri olma yolunda ilerlenmesi sayesinde yeni fırsatlar elde edileceği ve iş konusunda başkalarına yardımcı olunacağı ifade edilir. Rüyada üzüm kurusu görmek, genellikle geçmişteki deneyimlerin, birikimlerin ve sabrın önemli bir rol oynadığını ifade eder. Bu rüya, kişinin elde ettiği kazançların, çabalarının ve yaşadığı zorlukların sonucunda elde edeceği faydayı simgeler. Üzüm kurusu, aynı zamanda, zamanla olgunlaşma ve gelişim anlamına gelir. Bu da kişinin yaşamında yeni fırsatların kapısını aralayabileceğini gösterir. Ayrıca, üzüm kurusu görmek, sağlıklı ve bereketli bir yaşam sürme isteğiyle de ilişkilidir. Kişinin maddi ve manevi anlamda daha sağlam adımlar atacağı, geçmişteki deneyimlerinden ders alarak daha iyi kararlar vereceği anlamına gelebilir. Bu rüya, aynı zamanda, kişisel ilişkilerde daha sağlam bağlar kurma arzusunu da yansıtabilir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.